Gereken bir et var.
Nohutları sen, siz pişirdiniz.
Yok, ben pişirmedim. Hepsi düdük.
Hazır.
Oha, kadına bak. Kasenin içine sadece marul koymuş, bir de salata demiş. Bunu ineğin önüne koysan küfür eder valla. Ha vallahi Tiki, sen niye böyle programlara katılmıyorsun ki? On numara yemek yapıyorsun zaten. E hacı bizim Ebu Bekir'e gidek. O bize sahte kimlik çıkarsın, kaydolalım. Belki şansımız tutar. Oğlum orasını bana bırak. Ben sana bulacağım bir tane. Tamamdır hacı. Sen Ebu Bekir'e git de bize bir şeyler ayarlasın. Ben de teyzeyi bulacağım. Evdeyim hacı, gel gel. Hop! Nasıl olmuşam? Sana nasıl teyze bulacağımı düşünürken neden ben olmayayım dedim. Sen öyle san. Efsane rol yapacağım, izle bak. Çok geç, onaylanmışız bile. Yarın bize gelecekler. Çok basit oğlum. Sen yemek yapacaksın, ben de kaynanalık. Hadi bakalım. Let's go! Hacı sen yemekleri bitirmeye koy. Ben onlara kapıyı falan açarım.
Tabi oğlum, başka kime güveneceksin? Aha geldiler, giyeyim hemen şunu.
Ay geldim geldim. Hoş geldiniz Nurten Hanım.
Nurten Hanım, kırk bir yaşında, sıradan bir insan. Lakabı ise Kızıl Japon.
Hoş bulduk Bazlama Nurcuğum.
Ver ver çanları güzel bir yere koyayım canım.
Sağ olasın canım.
Siz şuraya geçin, ben hemen geleceğim.
Tamamdır efendim.
Tiki, Nurten geldi aga. Bir selamun aleyküm de bari, ayıp olmasın.
Ay maşallah bu ziller de hiç durmuyor ayol.
E programdayız ya Bazlama Nurcuğum.
Yapma ya, biz bilmiyorduk. <laughs> Aman efendim, hoş geldiniz Emre Bey, nasılsınız?
Emre Bey, otuz iki yaşında, programın sunucusu. Lakabı ise Torun Çakması.
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?
Vallahi ne olsun, bu yaşlı halimizle koşuşturuyoruz. Buyurun şöyle geçin efendim.
E efendim, damadınıza ne kadar güveniyorsunuz?
Vallahi alayınıza fena geçirir, emin olabilirsiniz Emre Bey.
Aa efendim, ayıp ediyorsunuz ama.
Aman şaka yapıyorum Emre Bey, lütfen alınmayın siz de. Son misafirimiz de geldi. Haftanın Allahsız yarışmacısı gelmiş. Hoş gelmemişsiniz Suriye Hanımcık.
Suriye Hanım, yirmi altı yaşında, Bazlama Nur'un düşmanı. Lakabı ise Suriye Lavaşı.
Ayıp ayıp. İnsan bir gelince kolonya falan döker. Siz hoş geldinizle karşılıyorsunuz. Olacak iş değil yani.
Biz kolonyayı tuvaletten çıkana veriyoruz Suriye Hanım. Çok istiyorsanız getireydiniz eve de elinize dökeydik.
E ben kapıda mı bekleyeceğim böyle? Geç demeyecek misiniz yani?
Hayırdır, kırmızı halı mı serelim? Girecekseniz girin. Kapının önüne hayvan giremez diye bir tabela asmamışız sonuçta.
Üf tamam be. Bari çantamı alın.
İyi ver o zaman.
Hani yemekler nerede kaldı Bazlama Hanım?
Oğlum eve yeni girdiniz, ne ara verelim yemekleri? Yeminle sizden korkulur ha. İnşallah yemeğinizi biz yedirmeyiz yani.
Hadi hadi acıktık. Getirin yemekleri ya.
Peki oğlum getir misafirlerimize yemeklerini, yoksa Suriye Hanım kanepemizi ısırmaya başlayacak.
Ay bu ne? Yemek mi bu? Hiç benzemiyor da.
Vallahi biz de sizi bir insana benzetemedik ama nitekim ki öyle diyoruz.
Bence yemekler gayet lezzetli görünüyor. Şimdiden ellerinize sağlık.
Sağ olun Emre Bey. Suriye Hanım evde marul kemirdiği için yemek nedir bilmez.
Yeter lan, ne gerilim veriyorsun mal? Zaten gerile gerile bir hal olduk burada.
Ay bunun içinde su mu var? Çünkü ben su tadı alıyorum da.
Ulan susuz yemek mi?
<coughs> Suriye Hanım susuz yemek mi oluyor? Allah aşkına sizde.
Bence siz biraz abartıyorsunuz Suriye Hanım. Ben beğendim. sekiz veriyorum buna.
Bence de harika olmuş. Ben de dokuz veriyorum.
Ben et tadı aldığım için bir veriyorum. Ay olsun, ben aldım tadını.
<laughs> Suriye Hanım ben de biliyorum, mavi parlayan keskin bir alet var. Onunla senin kafanı keser, kelle paça yaparım. Duydun mu beni?
Bakar mısınız? Ama bu beni tehdit ediyor.
Yo, vallahi kelle paça var bilir misiniz dedim ya. Atıyor bu ayol. Damadımın çok güvendiği kuru üstü pilav. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet güzel ama biraz salça az kalmış içinde. Puanım altı.
Nurten Hanım'ın dediği doğru. Salça az ama pilav harika. Puanım yedi.
Ben bunu yemesem olur mu? Pek favorim değil de.
Suriye Hanım peki ıslak kek yer misiniz?
Onu da yemem ben.
Buradaki bütün yarışmacılardan şimdiden özür diliyorum. Suriye Hanım. Yani Allah sizi öyle bir duruma düşürür ki buna muhtaç kalırsınız.
Ay kurabiye tatlı mı olur?
Kızım seni boğarım.
Şunun tadına bak. Beğenmezsen bir verebilirsin.
Bu, bu hayatımda yediğim en iyi kurabiye. On veriyorum.
Bayıldım, inanamıyorum. Bu harika bir şey. on, on, on.
Bu, bu gerçekten çok güzel.
Ben size dedim Suriye Hanım. Her yemeğin tadına bakmadan eleştirmeyin lütfen.
Ama yağı sanki yüzde bir daha az olsaymış on verebilirdim. O yüzden bir veriyorum.
Seni öldürürüm uyuz karı!
Eyvah.
Ne bakıyorsunuz ayol? İlk defa mı görüyorsunuz kel kadın?
E siz erkeksiniz. Yarışmaya hileyle katıldınız.
İyi de hocam böyle kural mı olur? Bence herkesin bu tür yarışmalara şart koyulmadan katılabilmesi lazım.
Programımızın kuralı bu Bazlama Nur Bey.
Bazlama Nur Bey ne lan? İsmim D S benim.
Programı burada sonlandırıyoruz ve gidiyoruz.
Durun hocam, hepinizden özür dilerim. Tek amacım en iyi dostumun bu yarışmaya katılmasını ve iyi olduğunu kanıtlamaktı.
Üzgünüm. Kural kuraldır.
Hay ben böyle işin yemedi ya. Durun Suriye Hanım. Gitmeden önce size vereceğim özür hediyesini kabul edin.
Normalde hediye falan istemem ama kabul edeyim hadi.
Demek kurabiyenin yağı yüzde bir daha az olsaymış yüz verirmişsin ha? Bunun tadına bak uyuz kadın. Hacı kusura bakma ya, yaptık bir hata. Aynen öyle be kanka, sağlık olsun. Oo, anam arıyor. Efendim anne.
Oğlum sen Tiki ile yarışmaya mı katıldın?
Evet de ne ara haberin oldu senin?
E oğlum televizyonda yayınlamışlar her detayını.
Ne?
Evet. İzlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler. Eğer abone olup like atmayı unutmadıysanız bye bye. Bye.